Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, halka arz onayı bekleyen yüz elliden fazla şirket var. Şu anda baktığımızda tabii bunların birçoğu e, belki de e, taslak izahname ile başvuru yaptılar ve onay alamayacaklar. Veya bilgileri, belgeleri eksik diyebiliriz ama şöyle onayda bekleyen hazırda en az bir yüz tane şirket var. Bunların içerisinde iyi şirketler de var, iyi olmayan şirketler de var. Onun bilgisini bir kere verelim. Tabii e, Dof Robotik halka arzı sekiz tavan yaptıktan sonra e, halka arzlar birazcık daha yatırımcıların iştahını kabartmış gibi görünüyor. İştahını açmış gibi görünüyor. Çünkü Dof Robotik halka arzına e, üç yüz bin civarında yatırımcı, üç yüz kırk bin civarında yatırımcı katılmıştı. Aslında buradan böyle bir performans beklenmiyordu. E, çok fazla olumsuz yorum vardı. Eleştiriler çok fazlaydı. Şirketin hiçbir şey üretmediğine, şirketin e, olumsuz e, finansal tablosunun olduğuna dair birçok e, eleştiri vardı ama e, Dof Robotik bunların hepsini haksız çıkarttı ve sekizinci tavanı da yaptı bugün. Evet, e, S P K Bülten'de Perşembe akşamı da bekliyoruz. Bir kere şunu söyleyelim, biz Perşembe akşamı kesinlikle bir tane halka arz bekliyoruz. E, burada altı aylık geçen sürenin ardından ilk defa Dof Robotik halka arzı ile beraber halka arz yatırımcıların yüzü gayet de iyi güldü. Hatta K K bile attılar diyebiliriz. Ee, yine aynı şekilde iyi bir şirketin halka arzı olması e, hem yatırımcılar için hem de bu halka arzların sağlıklı bir şekilde devam etmesi için güzel olacaktır. Peki hangi şirketin halka arzı olmasını bekliyoruz biz? Şöyle baktığımızda listede aslında muazzam şirketler var. Çok iyi e, şirketler var. Hani bana sorarsanız bir tane savunma sanayi şirketi mesela Kale gelebilir. E, Kale savunma gelse e, çok çok iyi olur. Gayrimenkul hiç gelmesin. Medikal tarafta ya da ilaç firması gelebilir. Yani Savtek Medikal olsun veya e, Polifarma ilaç, Pia Bilişim olabilir. E, şöyle e, Orzax ilaç mesela çok e, isterim Orzax ilaçın büyük de bir halka arzı olacaktır diye bekliyorum. Hani piyasada çocukta çocuğu olanlar bilir. E, Orzax ilacı Oceans markasıyla ürünlerini satıyor. Gerçekten artık e, piyasayı domine ediyor. E, piyasada tekelleşti diyebiliriz. Ama son dönemde e, şöyle de bir durum var. E, hatta e, yeni başvuru yapan şirketler içerisinde bir tane şirket var. Onu söylemek istiyorum. Evet, dün gelen bir haber e, Grand Türk Holding'de Özova, Özova Tarım'la alakalı bir haber geldi. Burada Özova Tarım'ın e, Tera grubu e, yüzde yüz bir e, stratejik anlaşma var burada. Şöyle söyleyelim. E, Tera grubu stratejik hedefleri kapsamında yüzde yüz bağlı ortaklığımız Özova Tarım A Ş ile görüşmelere başlandı.
Yapılan görüşmelerde temel olarak Tera grubu tarafından Özeva Tarım A Ş'ye sermaye arttırımı, pay devri veya başkaca finansal yöntemler ile yatırım yapılmasını. Ee, yalnız şurada bir şey var. Ee, daha Tera ile alakalı sözleşmeyi imzalamamışlar. Çünkü bu maddelerde şöyle bir şey geçiyor. Taraflar arasında devam eden görüşmeler uyarınca Tera grubunun Özeva Tarım A Ş'ye sermaye arttırımı suretiyle yatırım yapılması hususunda ön mutabakat sağlandığı ön mutabakat sağlanmış olup taraflar arasında sermaye iştirak sözleşmesi imzalanmasına ilişkin süreç devam etmektedir. Yani evet, bir mutabakat sağlanmış ama daha imza aşamasına geçmemişler. Daha perşembe gününe iki gün daha var. Bu arada bir imza gelir mi? Gelebilir. Yani burada Tera e, şirketin halka arzı onayını yaptırabilir. E, Özeva Tarım'da da Tera iştirakliği olursa eğer, yani burada bir destek finans faktörü, bir vişne madencilik vakası yaşayabiliriz. E, böyle de bir durum söz konusu. Bu hafta Özeva Tarım'ı bekliyor musunuz? Biraz erken gelebilir mi? Evet, gelebilir. E, çünkü son dönemdeki açıklamalara baktığımızda sanki bu şirket ön plana çıkıyormuş gibi görünüyor. Bakalım Perşembe günü hep beraber göreceğiz nasıl bir şirketin halka arzı gelecek. Bu arada mutlaka bir tane de halka arz onayı bekliyorum. Mutlaka bizi takip edin, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.